Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Borsa İstanbul'un hem haftalık bazlı hem de günlük bazlı kapanışını değerlendirmek istiyorum. Borsa günü Cuma gününü realizasyonlu olarak geçirdi. Son zamanların çıkış hareketindeki o pozitif duruş normal olarak bir realizasyona dönüştü ve sert bir realizasyon henüz gelmedi. Ancak önceki kırmızılara benzer ilk hareket karşımıza çıktı. Cuma günü gün içi atmış olduğumuz videoda özellikle bu realizasyon bölgesine dikkat çekmiş. Saatlik yirmi bir E M A'nın hafif altına sarktığını, bu bölgenin altında süper trendin olduğu bölgeye kadar bin dört yüz yetmiş ve altına kadar sarkma ihtimalinin olduğunu, dolayısıyla satışların e, gelebileceğini belirtmiştik. Ki biz yayını yaptıktan sonra da yaklaşık bir işte bir yarım saat belki sonra veya on beş dakika sonra e, bu satışların sertleşerek e, devamı geldi. Bunlar tabii normal hareketler arkadaşlar. Yukarı yönlü hedeflerimiz her ne kadar şu bölge bin beş yüz bölgesi olsa da yukarı giderken bir yorgunluk kaç gündür oluşmuştu. Daha önceki hareketlere bakıldığında dört gün yeşil, bir, iki gün kırmızı, üç gün yeşil, iki gün kırmızı. İşte dört gün sayılabilir. dört gün yeşil ve bir gün kırmızı şeklinde. Şimdi devamını bekliyoruz arkadaşlar. Tabii burada orta uzun vade bakılacak olursa bu işlerin tamamına bir toplama formasyonu şeklinde olduğunu e, düşünüyorum. Bazı tahtaların, özellikle ana tahtaların orta uzun vadeli büyük trend öncesinde bir toplama formasyonu içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Bu arada da tabii trende girmiş, eski zirve noktalarını denemiş, gerçekten güçlü olan e, tahtalar da var. Fakat bunlardaki realizasyon daha sert oluyor ve daha devamlı oluyor. Dolayısıyla borsa trende girdiğinde bunlardaki potansiyel biraz daha ilk etapta sınırlı e, olabilir, onu belirtelim. Ama o tahtaların da şunu da unutmayalım, öncü olduğu, yani bir anlamda yol gösterici ve rota çizici tahtalar olduklarını da ifade etmekte fayda var arkadaşlar. Cuma günü de yine belirttiğimiz gibi özellikle yan tahtalarda ya da çöp grubu dediğimiz tahtalarda borsanın yorgunluk dönemleri de hareketlerin görülme olasılığı daha yüksektir arkadaşlar. Bunda da özellikle son dönemde yüzde seksen çöp grubu tahtasının üçte bir seviyelerine indiği, yarı fiyatlarına indiği, zirveyle geriye dönüldüğünde dörtte bir, beşte bir seviyelerine inen tahtaların olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu tahtalar yaklaşık iki aydır, üç aydır bir taban oluşma süreci içerisindeler. Bunların içerisinde bazıları çok çok iyi tahtalar. Yani enerji sektöründe olan tahtalar olsun, telekomünikasyon sektöründe olan tahtalar olsun. Yani kalitesiyle bilinen, temeli sağlam diye nitelenen tahtalar. Ama onlar da bile hala yeni dipler e, aranıyor. Fakat e, artık sonuna gelindiğini düşünüyorum ben e, bu süreci. Bundan sonraki hareketler o bölgeyi tekrar yoklama şeklinde olsa da çok derin dipler gelmeyecektir. Yani birçoğunun artık dibinden uzaklıkları sadece yüzde on kalmıştır diye düşünüyorum. Bu da borsadaki potansiyelin özellikle çok ucuz tahtaların olduğunun göstergesi arkadaşlar. Onu da ifade etmek istiyorum. Hakikaten borsada birçok tahtaya bakıldığında sabreden için çok güzel kazançların olacağını düşünüyoruz ki biz bunu haftada Yaklaşık işte belki dört beş tane yüzde sekiz, yüzde on yakalayarak e, bunu görebiliyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani iyi tahta diye söyleyebileceğimiz tahtaları gerek yayınlarda gerek özel yayınlarda bu tahtaları yakalamak işte zor değil, çok rahat tespit edilebilir, edilebiliyor diye belirtelim. Dip dönüş yapacak olan tahtalar e, bakıldığında görülebiliyor arkadaşlar. Onu e, söylemekte fayda var. E, özellikle bazı formasyonlar. Ancak tabii bunlar trend oluşturacak tarzda değil. Onu da yine üstüne basa basa söylüyorum. Yani henüz trendin başında oldukları için ilk hareketler genelde tepki olur. Bant dışına kadar atarlar. Biraz da üstüne atarlar. üç dört günlük hareketten sonra toplasanız tekrar aynı yerlere gelmek üzere, bu yükselişini sindirmek üzere bir yatay bant şeklinde hareket ederler. Ondan sonra tekrar yukarı doğru giderler. Burada videoların altında arkadaşlar eğitim Udemy'de açmış olduğumuz kursların eğitim linklerine ulaşabilirsiniz. Yani buradaki linklerden ilgi duyduğunuz bir konuya girebilirsiniz arkadaşlar. Gerek dipten dönüş yapan hisse senetleri bulma yöntemleri olsun, gerek trade yöntemleri olsun, gerek V I O P'un algoritmik yapısına ilişkin kurs olsun. Ya da bizim yapısal analiz diye ifade ettiğimiz temel dinamikler, temel felsefesi nedir? Ve yapısal analize göre biz tahtaları nasıl analiz ederiz? Şekillerden, desenlerden bu proje nasıl okunur ve rota nasıl çizilir? Onunla alakalı yayınlarımızı, birçoğu zaten YouTube destekli yayınlar, görmek isteyen arkadaşlar bu Udemy'deki kursa bir bakabilirler diye ifade edelim. Şimdi önümüzdeki dönemle alakalı ne görürüz derseniz benim hedef seviyem yine önümüzdeki dönem, yani Eylül ayının dayısı, Eylül ayının sonlarına doğru diyelim. Tabi zaman vermek de çok doğru değil ama gene çünkü zamanda insan yanılabiliyor. Bu süre içerisinde farklı farklı haberler çıkabiliyor ya da desenler oluşabiliyor. Ancak gene de şunu söyleyeyim, yani yukarı hedeflerin henüz bittiğini düşünmüyorum. Ancak kısa vadede de önümüzdeki bir iki hafta içerisinde de ufak bir realizasyonun yüzde üç, yüzde dört, belki yüzde beşlere varan bir realizasyonun, hatta günlükte şu bölgenin sınanma ihtimali, yani bin dört yüz otuzlu rakamların şu süper trendin olduğu bölge, bakın süper trend bir yataya sardı, yani şuradaki gibi yataya sardı. Gördüğünüz gibi şöyle bir yataya sardı. Buraya kadar bir realizasyonun gelme ihtimalinin normal olduğunu, sonraki süreçte ise yukarı yönlü isteğin artacağını düşünüyorum. Tekrar yukarı doğru atacaktır. Yani şu ortalama bir sınanacaktır. Bu ortalama da bin dört yüz elliden geçiyor. Önümüzdeki hafta itibariyle bin dört yüz ellili rakamların görülme olasılığı yüksek arkadaşlar. Ben benim en azından kendi yapısal dinamikler bağlamında değerlendirmem bu. Bu bölge denendikten sonra gelen tepki hareketleri dikkatlice izlenmeli. Yukarıda hedefim hala geçerlidir. Dolayısıyla e, harekete başlamamış yukarı yönlü tahtalarda yukarı hedefleri izlemek son derece mantıklı olur diye düşünüyorum. Ama zirve görmüş, uzun zamandır çıkış yapmış, yüzde kırk şuradaki dip itibariyle, tepe itibariyle yüzde kırk beşe yakın prim kazanmış tahtalarda ise pozisyon azaltmakta bence fayda var. Onların potansiyeli bittiğinden değil, ancak realizasyonların ölçüsünün biraz daha fazla olma ihtimali olduğundan, yani borsa yüzde beş düşerken onlarda yüzde onluk bir geri çekilme görülebilir.
Bunun dışında bir arkadaşımız soru sormuş. Siz eskiden ay ay realizasyonları söylüyordunuz diye. Bunları söylüyorum ben arkadaşlar. Yani video atmadığım için eskisi kadar belki rastlamıyorsunuz ama akşam analizlerimizde biz bunları söylüyoruz. Üyelerle beraber paylaşıyoruz. Orta vade hedeflerimi, kısa vade hedeflerimi, hatta uzun vade hedeflerimi, hatta çok çok kısa vade, yani gün içi beş dakikalık, on dakikalık, on beş dakikalık hedefleri bile çiziyoruz. Arkadaşlara veriyoruz. Yani onu da söyleyeyim. Zaman zaman ses kayıtlarıyla falan filan da desteklemeye çalışıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar orta uzun vadede ben borsa açısından oldukça pozitifim. Yani önümüzdeki yılda ben borsanın yeni zirve yapacağını düşünüyorum. Onu belirteyim. Tabii geçen yıl, geçen yıl yani şu hareket daha doğrusu daha derinlere gelmiş olsaydı ben bu yılın sonuna doğru yine zirve noktasının deneneceğini düşünüyordum biliyorsunuz. Geçen yılki yapmış olduğumuz analizlerde şu hareketin biraz hızlı olacağını ve daha aşağı noktaların yoklandıktan sonra sert bir kırılımla yukarı yönlü. Tabii sene sonu görülmedi henüz. O ayrı mesele. Yani iki bin yirmi birin de ben yine zirve veya zirveye yakın noktalarda kapatacağını düşünüyordum. Ancak şimdi bu süreci biraz uzatınca ve realizasyonlar, yatay bant hareketleri devam edince, toplama süreci devam edince zamansallıkta biraz yanılabiliriz. Onu belirtmek istiyorum ama yine de şunu söylüyorum. Yani zirve hareketleri zirve görülecek arkadaşlar. Benim bir sonraki dalga boyu hedefim de zaten iki bin yüz arkadaşlar. Yani biraz aşağı, fazla aşağı olmaz ama neyse biraz daha yukarı bile olabilir hatta iki bin yüz benim önümüzdeki dönem için. Bu tabii çok kısa vade için bakmayın. Belki bir, bir buçuk yıl olarak bakabilirsiniz. Önümüzdeki dönem için yeni zirve, yeni dalga, yeni basamaktaki hedef yerim burası. Dip bölgede daha önce işte doldurmadığımız gapler, hareketinin başladığı yerler, buralar negatif durumlarda e, hala hedeftir. Bu analizim de değişmiş değil. Yani hala hedeftir. Ancak bu hedef, aşağı doğru hedefler var diye borsa yukarı giderken aşağı oynanmaz arkadaşlar. Bunu hep söyledik. Buralarda da söyledik. Yani aşağı doğru hedefleriniz ne olursa olsun piyasa yukarı döndüyse siz yukarı dönersiniz. O yüzden ben yukarı gidildiği sürece yukarı yönlü işlem açmakta çekinmiyorum. Çekinmemek de gerekir. Pozisyonlarımı da ona göre ayarlıyorum. Ama geri dönmeye başladığında, yani ortalamaları kırmış, yirmi bir E M A'nın altına gelmiş, trendini kırmış, aşağı hedeflerin neresi olacağını da biliyorum. Kestiriyorum ve bunu da e, uyarıyorum. O yüzden e, tek yönlü piyasa değerlendirilmez. Piyasa yukarı giderken yukarı, aşağı giderken de aşağı diye değerlendirilir ve hedefler ona göre çizilir arkadaşlar. Yukarı hedefler de mümkündür, aşağı hedefler de mümkündür. Piyasanın yönüne göre siz pozisyon alırsınız. Bütün tahtalar için bu geçerlidir. Piyasa yukarı döndüğünde veya bir tahta yukarı gittiğinde sizin yukarı hedefiniz bellidir. Oraya kadar tahtayı taşımaya çalışırsınız veya trade ederseniz realizasyonunuzu zaman zaman yapar, yukarı hedeflerinizi çizersiniz. Ama tahta aşağı döndüğünde aşağı analizlerde onu da ona göre değerlendirirsiniz. Bu o tahtanın düşmeyeceği anlamına gelmez ki geçen sene biz bunları defalarca söyledik. Borsa düşmez diyen arkadaşlar bunları hep gördüler veya bizim tahtalar düşmez diyen arkadaşlar geçen yıl işte özellikle Ramazan ayında gece yapmış olduğumuz canlı yayınlar, herkese açık yapmış olduğumuz canlı yayınlarda belirttiğimiz o dört bölgesinin tek tek nasıl görüldüğünü hep beraber şahit olduk arkadaşlar. Tahtaların düşmez dediğimiz tahtaların üçte bir fiyatlarına geldiğini ya da temeli çok sağlam bu tahta işte beş kat gitti, on kat gitti, bir o kadar daha gider diye beklenti içerisinde olan arkadaşların maalesef hüsranla beklentilerini ya da en azından sabırlarının zorlandığını, sınandığını belirtelim. Tabii bunlar arkadaşlar genel olarak tahtayı kendi karakteriyle beraber analiz etmek lazım. Bir endeksin kendi endeksin karakteri vardır, bir de tahtanın karakteri vardır. Bunlar birbirlerinden bağımsız olabiliyor arkadaşlar. Nispeten endeksten alakalı olsa da mesela endeks giderken bazı tahtaların gitmediğini ya da endeks işte düşerken bazı tahtaların düşmek istemediğini görürsünüz. Bu da işte o tahtanın endeksle olan korelasyonu ya da karakteristik özellikleriyle alakalıdır ya da işte oyuncunun ya da tahtacının aldığı pozisyonlarla alakalıdır diye belirtelim. Tabii sözü biraz fazla uzattık. Şimdi ne olur önümüzdeki hafta derseniz önümüzdeki bir iki hafta içerisinde dediğim gibi yüzde üç, yüzde beşlere varan bir genel realizasyonla karşılaşabiliriz. Ama ondan sonraki süreçte belki yüksek ihtimalle ay sonu olabilir. Daha pozitif bir senaryoyla yolumuza devam ederiz ve e, şimdiye kadar işte yeni zirve daha doğrusu görmüş oluruz. Ama ben önümüzdeki hafta yeni zirve beklemiyorum. Ufak yeşiller gelecektir muhakkak. E, ama esas öbür haftaya, yani bu aya, Eylül ayının orta bölgelerinin orta kısımlarında biraz dikkatli olmakta fayda var. Ekim ayı da da Eylül ayındaki aldığımız pozisyona göre Ekim ayının işte başlangıcının yine ben pozitif olacağını düşünüyorum. Kasım ayına yaklaştıkça ise risklerin artacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kasım ayında tüm dünya borsalarında bir realizasyonla karşılaşılabilir. O da ölçeği, boyutları biraz daha yüksek bir realizasyon boyutu olabilir. S and P'de analiz yaptım arkadaşlar. Detaylı analiz yaptım. Tahminim işte sürekli tabii hedefleri orada yukarı doğru revize ediyoruz sürekli hedefi. Orada dört bin sekiz yüz hedefini en son revizasyonumuz, revizyonumuz dört bin sekiz yüz hedefi. dört bin sekiz yüzden bir e, hedefli e, takip ediyorum S and P'yi. dört bin sekiz yüzün e, bir realizasyon, ciddi realizasyon e, yeri olma ihtimali üzerinde durdum. E, genel olarak yapısal e, baktığımda bunu gördüm. Peki e, yurt dışı borsalarında nedir durum derseniz arkadaşlar, e, yurt dışı borsalarını sürekli manipüle ettiklerini, yukarı doğru taşımaya çalıştıklarını, e, yani yapıya baktığınızda zaten görüyorsunuz endeksin, o yurt dışında endeksinin hiç, neredeyse hiç dalga yapmadığını, e, dalga boyutlarının da son derece sınırlı olduğunu, ama bu, e, bu zamanı geldiğinde orada çok büyük dalgaların, hareketlerin olacağını, e, bir yerde ipin gerildiğinin, yayın gerildiğinin e, ifadesi arkadaşlar. Bu da belli riskleri e, kendi içerisinde barındırıyor diyelim. Sözü çok uzatmayalım ben. E, Herkese iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum. Herkese bol kazançlar. Söylediklerimiz genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğitimlerimize hem psikoanalizakademi et gmail nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Hem de videonun altındaki linklerden Udemy'deki kurslara erişebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yüz yüze eğitimlere katılmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi mail atabilirler. psikoanalizakademi et gmail nokta com'a mail atıp eğitim detaylarına ulaşabilirler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.